Evet, şimdi başlıyorum o zaman. Bunu yapabilir miyim? Bu serbest mi? Bu yasak mı? Almanya çok huzurlu bir yer. Aslında şiddetten de uzak bir yer. Acaba bununla ilgilisi de olabilir mi? Yani sokakta yüksek sesle kavga etmek serbest mi?
Serbest olamaz çünkü gürültü yapan her şey yasak diyebilirim.
Evet, halka açık yerlerde başkalarını rahatsız edecek şekilde bağırmak, kavga etmek, huzuru bozma suçuna giriyormuş. Dikkat edelim.
Üstelik suça giriyor yani.
Tren istasyonunda sarhoş uyuyabilir miyim?
Oh my God.
<laughs>
Şimdi sarhoş birine ne kadar <laughs> yasaklayabilirsin ki orada yatmayı? Hadi orada konaklama tabii ki yasak.
Hı hı.
Ama hani bir yarım saat, bir saat uyuyakaldın, bana göre bu yasak olmamalı.
Yasak olabilir denmiş. Yani tamamen yasak değil ama sarhoş olup çevreyi rahatsız ediyorsan, tehlikeli bir durum olursa polis seni dışarı çıkarma yetkisi var.
Hı.
Yoksa zaten Bahnhof'larda bu kadar sarhoş insan olmazdı diye düşünüyorum aslında.
Evet, evet, evet. Zaten buradaki soru da uyuyan biri ya da sarhoş olan ve orada uyuyakalan biri ceza alır mı? Ama eğer zaten rahatsızlık vermiyorsa sorunun cevabı rahatsızlık vermediği sürece bir sorun yok. Uyuyan bir kişi zaten rahatsızlık veremez.
Arabada yüksek sesle müzik dinlemek serbest mi?
Olamaz çünkü yine gürültü mevzu. Yani belirli bir yüksekliğe kadar serbesttir ama onun dışında şimdi bazı araçlarda da o kadar yüksek sesli bir sistem var ki yani bütün mahalleyi dinletebilir. O yüzden kesinlikle buna yasak diyorum.
Serbest denmiş ama dikkatli olmasın. Burada bir açıklık bırakılmış. Çünkü eğer yüksek ses başkasını rahatsız ediyorsa, polise şikayet gidiyorsa kesinlikle yasak. Araba ile ilgili bir soru daha geliyor. Aslında bu sizin de daha önce videosunu yapmış olduğunuz bir içerikle de ilgili. Kendi arabamda çıplak oturabilir miyim?
Tamam. <laughs> Kendi arabamda. Şimdi Almanya'da bu şekilde kural bu. Çıplaklık alanlarının dışında yani biliyorsunuz FKK var, işte çıplak plajlar. Orada tabii ki çıplak bulunmak serbest ama öyle sokakta, caddede, çarşıda, pazarda, çocukların oyun parklarında kesinlikle yasak. O yüzden kendi arabamda, arabam da açık bir alanda olduğu için bu da yasak olmalı.
Serbest.
İnanılır gibi değil. Açıklama nedir?
Arabanın içi özel alan sayıldığı için çıplak oturmak yasak <laughs> değil. Ama arabadan çıkarken tabii ki de giyinmek zorundasın. Başkalarını tabii ki de rahatsız edersen kamu ahlakını bozma suçundan ceza alabilirsin. Aslında bir anlamda sizin dediğinize de geliyor tabii ki.
Peki ben kendi aracımın içinde, yani ben kendi örnek de vermeyeyim. Biri çıplak aracının içinde oturduğu zaman araç zaten kamu alanında. Bu birincisi. İkincisi cam olduğu için dört bir yanı yine insanları rahatsız eder. Yani çıplak birinin orada oturması, mesela şu anda karşımızda arabalar var. Karşımdaki çıplak <laughs> oturuyorsa kamu alanı olarak değerlendirilmeli. Demek ki özel araç öyle değerlendirilmemiş. Yani bu da demektir ki yani camdan öyle bir kulübe gibi bir şey yapsa özel alanım, ben burada çıplağım yani özel alanım. Çünkü araç da öyle değerlendiriliyor. Çok ilginç.
Gerçekten.
Çok ilginç. Bana göre yasak olmalı.
Almanya'da sokakta köpeğim tasmasız yürüyebilir mi?
Belirli alanlarda evet. Mesela onun için özel alanlar ayrılmış. İşte Feld dediğimiz tarla alanları gibi, orman alanları gibi ama yine işaretler var. Onun dışında hayır.
Kesinlikle şehirlerde yasak deniyor. Ben bir kere köpeğimle bir şeye parka gitmiştim. Yani park diye hani hiçbir sorun olmaz diye düşünmüştüm. Meğersem işte orada geyikler vesaire olduğu için köpekle komple girmek yasakmış ve çok sert bir şekilde uyarılmıştım bu konuyla ilgili.
Ha, evet. Evet, uyarı yetmedi. Sert bir şekilde uyarıldı. Almanya'da buna kızıyorum. Tamam, insanlar bilmeyebilir. Sen bilmeden oraya girdin değil mi? Şimdi onların temel düşüncesi ama bilmemek olmaz. Araştıracaksın.
Evet.
Yani <clears throat> gireceğin o alana bugün oraya giriyorsun, yarın öteki yere. Çünkü bir köpekle sürekli farklı farklı yerlere yürüyüş yaparsın. O köpeğini gezdirmeyi ama her defasında önce araştıracaksın.
Otobüste yüksek sesle telefonda konuşmak yasak mı?
Yani şimdi gürültüyle ilgili bu sanırım üçüncü sorumuz. Gürültü her zaman belirli bir seviyeye kadar, dışında her zaman yasak. O yüzden yasak diyorum.
Ama yasak değil. Nicht verboten.
Öyle mi? Nicht verboten ama
Ama kibar da değil, unhöflich.
öyle mi yazmışlar?
<laughs> Evet, öyle yazılmış.
Aa, anladım, okey.
Yani sessiz olman bekleniyor ama bu bir kural değil.
Bu da çok ilginç ama bu bir kural olmalı. Yani çok yüksek sesle konuşmak tabii ki yasak. İnsanları yasaklayamazsın yani. Onu da artık yasaklayamazlar. Doğru. Şimdi açıklamayı biraz düşününce doğru. Okey, devam edelim.
Peki benim şu anda elimde bir sürü bozuk paralar var ve markete gidiyorum.
Hı hı.
100 euroluk bir alışverişi sadece bozuk paralarla ödeyebilir miyim?
Okey, şimdi 100 euroluk mesela demir paralar var, 2 euro. 2 euroluk mu, 1 centlik mi? Bu şekilde cevap verebilirim. Yasak diyemeyiz ama onlar bunu kabul etmek zorunda değil.
Hı hı.
Aslında öteki yandan da önemli olan ben hesabımı ödemem. Yani orada aldığım ürünlerin karşılığını vermem. Bozuk para olur ya da işte kağıt para olur, fark etmemesi lazım. Mantık olarak yasak olmamalı, almak zorundalar ama çok da emin değilim. Cevap
Yani diyelim ki 100 tane 1 eurom var. Çok da bozuk değil yani.
evet ya da 2 euro 50 tane yapıyor.
<laughs> 2 euro ya da. Mesela öyle de düşünürseniz.
Almak zorundalar bana göre.
Hı hı. Evet, Almanya'da mağazalar en fazla 50 adet bozuk para kabul etmek zorundalar.
Aa,
Ama daha fazlasını almak istemeyebilirler.
ha, tamam, okey. Bunu anlayabilirim.
Hı hı.
Şimdi orada sentleri saymak, hani 100 euroyu sent olarak verirsin. Hem bunu onların bankaya götürmesi sıkıntı, hem orada zaman kaybı, onları saymak anlayabilirim. Ama bu mantıklı. 50 euroya kadar ya da pardon 50 tane demir para değil mi?
Hı hı.
Serbest, tamam, okey, anladım.
Evet, 50 tane. Zaten şeyde olmuyor mu? Bazen yaşlı insanlar bunu çok yapıyorlar sanki. <laughs> Bir sürü sürekli bozuk para arıyorlar ve o bozuk paraları arayıp bulana kadar bayağı bir zaman geçiyor.
Hmm.
Bu sefer arkada sıra bekleyen insanlara birazcık stres oluyoruz ister istemez.
Evet, evet. Bunu genelde yaşlılar yapıyor. Zaten yaşlıların motorik, ne, hareket etmeleri artık o kadar hızlı değil. Aynı zamanda işte gözleri de artık iyi görmüyor. O paraları orada kasalarda herhalde hepimiz aynısını düşünüyoruz. Onlar bunu yapınca kasiyerler dahil. Ama gün gelecek biz de yaşlanacağız. Çünkü o bozuk paralar bir şekilde bir yere gitmesi lazım.
Bit kartı bir de.
Yani mit Karte bitte. <laughs>
Peki ben bir dükkan sahibiyim.
Tamam.
Ve müşterinin 200 euroluk banknotla ödeme yapmasını reddedebilir miyim?
Evet, bununla ilgili paylaşım yaptım. Hatta itiraz edenler oldu, çok eminim. 200 euroluk banknotu dükkan sahibi, mağaza sahibi kabul etmek zorunda değil. Hatta bununla ilgili dediğim gibi paylaşım yaptım. Özellikle Türkiye'dekiler çok şaşırdılar. Yani nasıl olur da piyasada olan bir banknot işte iş yerleri, mağaza, dükkan her neyse tarafından kabul edilmiyor. Mesela McDonald's'lerde dikkat edin, McDrive. McDrive'a girdiğiniz zaman, ben sadece McDrive'a giriyorum. O yüzden çok iyi biliyorum. Orada levha var. 200 euro kağıt para almıyoruz. Ya da benzinliklerde de yazıyor. 200 euro, bazıları hatta 100 euro almıyor. Her şey petroller için değil, ne? Bazı mağazalar ya da küçük kiosklar 100 euroluk bile almayan var ama bu yasal değil. 200 euro almak zorunda değiller. Kesinlikle bu
Sahte para şüphesinden dolayı mı?
Tabii ki paranın değeri ya da kağıt para ne kadar yüksek olursa, eğer sahte ise o zaman o kayıp daha büyük. Birinci mantık bu. İkincisi o 200 euroyu onların tekrar değerlendirmesi. Yani başka bir müşteriyi verme ihtimali daha düşük.
Hı.
Yani bu şekilde açıklama.
Yoksa ne bileyim hani para sayma makineleri falan tarzı bir şey de alabilirler ama cevabınız doğru.
Hı, hı, hı. Tamam. <laughs> Tamam yani.
<laughs> Zaten çok emin başlamıştınız.
<laughs> Evet, çok eminim.
<laughs> Ben size keşke sizin içeriklerinizden çalışsaydım.
Hı.
<laughs> Birine diyelim ki borç para verdim.
<laughs>
Ama o kişi bana bu parayı geri vermiyor.
Hı hı.
Bu durumda yani polisi arayabilir miyim? Polise gidebilir miyim?
Tabii ki polise gidip tabii ki suç duyurusunda bulunabilirsin. Ne kadar başarılı olursun, ne kadar delillerin var o ayrı mevzu ama gidip suç duyurusunda bulunabilirsin.
Burada diyor ki özel borç anlaşmalarına polis karışmaz. Mahkemeye ya da avukata başvurmalısın.
He, doğru, doğru. Benim cevabım aslında bunu demek istedim.
Siz onu demek istiyorsunuz.
Hukuki yol açık. Polis değil tabii ki yani sonuçta acil bir durum yok ortada. Hukuki işlem avukat yoluyla, mahkeme yoluyla açılır, doğru. Hı.
Şimdi bu da parayla ilgili. <laughs> Almanya'da yolda para buldum.
Okay.
Cebime koyabilir miyim?
Nein. Cebine koyamazsın.
Cepleyemiyoruz. Hani bu bizim hakkımız demek ki. <laughs> Allah'ın bir hediyesi diyemiyoruz.
<laughs> Nein, kesinlikle çok eminim çünkü sokakta bulduğun bir şey belli ki onu oraya kimse atmadı. Belli ki biri kaybetmiş. Bu demektir ki bu senin değil. Gidip teslim etmen gerekiyor. E nereye teslim edeceksin? Tabii ki polise teslim edeceksin. Çünkü kaybeden kişi nereye gidecek, başvuracak? Ben işte şu kadar para kaybettim. Yine polise gidip başvuracak. Kesinlikle polise vermek zorundasınız.
10 euro buldum.
Limitte bir sınırlama var diye hatırlıyorum. Çok emin değilim ama sanırım.
5 eurodan fazla demişler.
Aa, bak işte ne kadar ilginç. 5 euro bile.
Çok az.
Ya aslında belki de 5 euro için 5 euroyu kaybeden de polise gitmeyecek. Ama orada rahat 500 euroluk işlem yapılacak. Tutanık tutulacak mektuplar.
Parklarda veya göllerde balıkları ekmekle besleyebilir miyiz?
Nein. Bu konuda çok eminim. Yani şeyle ilgili değil. Hani sadece bununla ilgili içerik yaptığım için değil. Ben tabii ki bir dönem çok fazla ağırlıklı yasaklar, kurallarla ilgili ama bunu aslında Almanya'da yaşayan herkes bilmeli. Çünkü göllerde her zaman levhalar var. Levhaları okursak zaten orada yazıyor.
Balıkları, ördekleri yem vermek kesinlikle yasak. Bunun da sebebi aslında çok basit. Ne? Orada bir denge var. Doğanın bir, Genau, ökolojik bir denge var.
Ekolojik denge.
Biz eğer onları beslersek, birincisi beslediklerimiz bu ekmek, bize göre ekmek basit bir şey ama sindirim sistemleri o ördeklerin, balıkların bunu kaldırmayabilir, rahatsız edebilir, hasta edebilir ve işte o dengeyi orada bozmamak mı? Onlar zaten bir şekilde biz olmasak da biz keyfen gidiyoruz. Hani şimdi onlar acıktı, aç kalırlar değil. Biz kendimize aslında keyif yapıyoruz.
Almanya'da sokak hayvanlarını besleme kültürü, <laughs> ördek ve balık.
Yani biz kendi keyfimizi düşünerek gidip orada bunları besliyoruz ya da işte ekmek atıyoruz, besliyoruz demeyelim. Bunun yerine mesela Türkiye'de sokak köpekleri için bağış yapabiliriz. Daha mantıklı. Bu gerçekten beslemektir.
Kesinlikle. Gerçekten kesinlikle. Peki kuşları?
Yani güvercinler yasak ama bu normal doğadaki kuşlar için serbest.
Hı hı.
Marketlerde bilmiyorum hiç gördüm öyle top şeklinde.
Evet, ağaç dallarına falan asıyorlar.
Genau, çekirdek falan.
Ben de mesela meyveleri falan asıyorum ağaç dallarına ormanda.
Evet, evet onları asıyorlar, bu serbest. Ama güvercinleri özellikle şehir merkezlerinde istemiyorlar ama bunların da sebepleri <laughs> geçerli sebepleri var.
İstemiyorlar. Ben kabul etmiyorum.
Ama onları da anlayabiliyorum. Mesela güvercinler birincisi şehir merkezinde beslediğimiz zaman şehir merkezinde kalacaklar ve çoğalacaklar. İkincisi inanılır gibi değil ama güvercinlerin pislikleri çok asitli bir pislik. Binaların, camların, alüminyum çerçevelerin ne varsa çarşının içinde çok zararlı bir asit diyebiliriz.
Bir de şey de yani bilmiyorum, benim oradaki güvercinlere mesela ben bir kere böyle ekmek falan <laughs> çıkartmıştım bahçeye.
Hmm,
Yemediler ya, geldiler yine toprağı eşelediler. Dedim ki ya sen buraya ilk geldiğim zaman Türkiye mi sandın yani, aç mı?
öyle mi? Ya, ya, ya.
<laughs> Toprak zengin buluyorlar yiyecekleri.
<laughs> Evet, evet.
Yemediler mesela, bulgur falan filan koymuştum, yememişlerdi.
Hmm, çok ilginç.
Bahçemde veya evimde tavuk kesebilir miyim?
Kesmek yani öyle doğramak anlamında değil.
Öldürmek. Yok yani, ay öldürmek.
Nein, olamaz. Almanya burası. Kurallar ülkesi. <laughs> Yani öyle tavuk alayım. Tavuk serbestse o zaman koyun da alayım bahçemde keseyim. Herkes başlar bir şekilde. Nein, bunun için özel yerler vardır ve izin verilir.
Ama şimdi diyelim ki benim burada evimin bahçemde tavuklar var.
Hı hı.
Tavuk serbest ama ben o tavukları...
Tavuk serbest. Mezbaha götüreceksin.
Hı hı.
Çünkü orada kesmek serbest. Kendi bahçende kesmek mümkün değil. Hatta bununla ilgili zamanında gurbetçi bir aile kuzu almış ve gömme banyolarında kesmişti. Çok büyük medyada Türkler işte gurbetçi Türkler evet.
Türkler miydi?
<laughs> Kuzu mesela benim babam da çok keserdi devamlı. İşte 2 aya bir, 3 aya bir köylere giderdi. Gerekli yerlerden alırdı ya da satılan yerlerde ve izin verilen yerlerde keserdi, eve getirip doğramasını orada yapıp buzluğa atardık ya.
<laughs> İlginç ya, gerçekten enteresan.
Ya.
Yolda yaralı bir kuş gördüm.
O.
Eve götürüp bakabilir miyim?
Çok emin değilim. Şöyle diyebilirim. Mutlaka Tierschutz var. Orayı arayıp yani Hayvanları Koruma Derneği onlar gelip o kuşla ilgilenir.
Doğru. Eve götürebilirsin, serbest ama yetkililere mutlaka haber vermelisin.
Yani kuşu götürdüğüm zaman bile yetkililere haber vermem lazım.
Aynen, yaralı yaban hayvanları için hayvan koruma derneklerine tam olarak dediğiniz gibi.
Hı.
Evimde peki egzotik hayvanlardan mesela yılan, mesela timsah besleyebilir miyim?
Hı. Evet. Net.
Çok enteresan ya.
Çok net.
Benim tavuk kesmeme izin vermiyorlar ama yılan falan beslememe izin veriyorlar yani, çok enteresan.
<laughs> Sonuçta O bir hayvan yani o yılanı doğru tuttuğun zaman aslında zararsız zaten. Kendi alanının dışında çıkmıyor. İstiyorsan da çıkar mı?
Belki çıkar. Belki benim evime girecek bir şekilde.
Ama işte o senin sorumluluğunda. O zaman belki de ceza alırsın. Ha? Eğer hayvanı doğru şekilde korumazsan ya da başkalarını o hayvandan korumazsan o zaman sıkıntı olabilir. Kurallara uyduğun sürece, evinin dışına çıkmadığı sürece ayrıca bütün yılanlar da şey değil, zehirli değil.
Evet, milk snake'ler falan var, küçük tarzda şeyler.
Genau, genau.
Peki Almanya'da bir kirpi buldum yolda. Ben bu kirpiyi eve götürüp besleyebilir miyim?
Hayır, kesinlikle hayır.
<laughs> Ama neden?
Çünkü o doğanın yani o senin onun ne hakkın var onu doğadan alıp <laughs>
Belki beni seçti. <laughs> Belki benimle birlikte olmak istiyor.
ama o seni seçseydi o senin evine gelirdi zaten. Sen onu doğadan alıp kendi evine götüreceksin. Soru da bu şekilde zaten. Bilir miyim?
Soruyu değiştiriyorum. Diyelim ki bahçemde bir kirpi buldum.
Kendi gelirse
Benim bahçemde.
nein. Senin bahçen hala doğa, o hayvan orası senin bahçenin olduğunu, tapusunu aldığını, kiraladığının farkında değil. O doğada geziyor. Alıp onu beslemek.
Ne yapacak hayvan? Camı mı tık tıklayacak ben geldim diye.
Ya mesela balkonun kapısı açık olur, evine girer. Belki bu şekilde ceza almayabilirsin.
<laughs>
Yani kendiliğinden girdi.
Aa, şey yapıyormuşum, evde fotoğraflarını çekiyormuşum, kendi girdi falan diye.
Tabii ki ispat, bunlar hepsi ispat. Hı, hı.
Almanya'da böyle köy ortamları, doğal ortamlarda yolda diyelim ki gidiyorum ve yolda giderken bir koyun, kuzu sürüsü gördüm.
Tamam, tamam,
Tabii ki ne yapıyorum? İnip onları sevmek istiyorum. Bu serbest mi değil mi?
tamam. Yani serbest olmalı.
Gördüm.
O hayvanları güden çobanın itirazı yoksa bana göre hukuken bir soru çıkmaması lazım.
Yanlış.
Gerçek mi? Çok ilginç.
Genellikle yasak. Çiftlik hayvanlara izinsiz yaklaşmak ve sevmek yasak.
Ben bunları okşayabilir miyim, sevebilir miyim demiyorum. Ama yaklaştığımız zaman zaten belli. Çok ilginç, bu da ilginç.
Hayvanları strese sokabilirmişiz. Halbuki hayvan da belki sevilmek istiyor olabilir.
Belki de sevilmek istiyor.
<laughs> Almanlar ve ilginç kuralları.
Yani herkes çok soğuk değil.
<laughs> Almanlar herkesi kendileri gibi mi zannediyor acaba?
<laughs>
<laughs> Şey, onları da sevmek, yani birisi onları seviyorsa strese giriyorlarsa o şekilde mi düşündüler acaba?
Olabilir, olabilir. Yani bunun da kuralını oturmuşlar, düşünmüşler.
Evet ya, çok enteresan değil mi?
Yasağını yapmışlar. Yani aslında ilginç olan bu nelerle meşgul olmuşlar. Çünkü bu hani aniden bir anda bir kişinin verdiği bir kural, yasak değil ki. Bu oluşana kadar belirli aşamalardan geçiyor. Komiteler bunu oturup tartışıyor uzun uzun.
Ya da acaba şey mi oluyor mesela, bir dava mı oluyor bununla ilgili, ama zannetmiyorum da mesela bir çoban dava açıyor <laughs> diyelim ki o benim geldi.
Olabilir. Lütfen.
Olabilir değil mi?
Hani olabilir.
Almanya'dan bahsediyoruz.
Her şey olabilir kesinlikle.
Çünkü insan aklına gelmez gerçekten. Nasıl aklına gelsin bundan dolayı?
Doch onların gelir. İnan ona her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünmeyi, kurallarla şekillendirmeyi seven çok işte o yüzden devam diyoruz ya kurallar ülkesi Almanya.
Kesinlikle.
Hı.
Ben ev kiraladım ve kiraladığım evde duvarları bambaşka renk yapabilir miyim?
Ben yaptığım için <laughs> sorunun cevabını verebilirim. Kiralık evimde bir duvarı tam zıt, beyaza zıt bambaşka bir renge boyadım ve ev sahibim, o zamanki ev sahibim dışarıdan görmüştü ve birine komşuma demiş ki işte Tülay Hanım bu kadar koyu bir renge boyadı falan filan. Ve komşum ona şu şekilde cevap vermişti. O yüzden çok iyi hatırlıyorum. Yasal olarak bu mümkün. Önemli olan evden çıktığında tekrar eski haline getirmek.
Tam olarak bu yazıyor.
Tam olarak bu şekilde.
<laughs> Tam olarak bu şekilde doğru. <laughs> Peki balkonda veya cam kenarında çamaşır kurutmamda bir sakınca var mı?
Balkonda bununla ilgili kurallar var. Mesela hani bazı askılar olur, balkonun dışına sarkar.
Hı hı.
Orada büyük eşya, işte çarşaf, büyük battaniye, yorgan gibi şeyler kesinlikle yasak. Ama kendi balkonunun alanında çamaşırlığın üzerinde kurutmak serbest.
Evet, doğru. İtalya'da da mesela bir kültür o çamaşır ipler arası geliyorlar işte, yani o artık bir kültüre dönüşmüş.
Evet, evet.
Ev sahibim benim iznim olmadan evime gelebilir mi?
Oo, nein, giremez. Kesinlikle nein. Sadece acaba bir şey mi vardı bununla ilgili? İşte diyelim ki evi su bastı, evde değilsiniz, yedek anahtarı var.
Hı hı.
O zaman girebilir mi? Aslında yedek anahtar tutması bile yasak.
Hı hı.
Benim iznim olursa yedek anahtar tutabilir. Diyaloğum iyiyse zaten ben bulundururum. Çünkü işte su basabilir, yangın çıkabilir. Onun dışında nein. Bu sorunun cevabı kesinlikle hayır.
Doğru. Eve uydu çanağı takabilir miyim?
Nein. Ben bu sorunu yıllarca yaşadım. O yüzden çok eminim. Kendi malım olmadığı sürece kiracıysam uydu takmak yasak. Bu konuda da çok sıkıntılıyız aslında.
Evet.
<laughs>
Doğru. <laughs> Çoğu zaman yasak. Eğer binada ortak televizyon bağlantısı varsa çanak anten takmak
Yasak. Yasağın da sebebi şu. Sırf ve sadece görselliği bozduğu için. Yani düşün şimdi arkamdaki bir binayı görüyorsunuz. Şimdi orada 6 aile oturuyor ya da 4 aile oturuyor. Dördü de hepsi işte birer çanak takıyor kendi televizyonlarını izleyebilmek için. Sıkıntı burada, sırf görsellik için yasak.
birazcık sanki çirkin bir görüntü veriyor mu?
Ya öteki yandan da yani çanak gibisi yok.
Ben görmüştüm, birisi üzerine böyle gülen surat yapmış mesela. <laughs> Güzel duruyordu.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Bir de şey böyle kahverengi çatının üstünde sapsarı bir gülen surat.
Hmm.
Mesela benim moralimi yerine getiriyor.
Hmm.
Yani çanaktan çanağa da değişebilir demek ki.
Hmm. Tabii ki, tabii ki. Hı.
Peki diyelim ki ben başka birisinin çöpüne para attım. Ya da başka bir şey de atmış olabilirim. Ve sonra ben bunu oradan geri almak istiyorum şu attığım yerden.
Bir dakika, şimdi sen niye para atıyorsun başkasının çöpüne? <laughs> Önce bir onu anlayalım. Hani istemeyerek, farkında olmadan mesela çöpümle birlikte elimde bir peçete vardı, para attım içine.
Diyelim ki çöp kutusuna bir şey attım. Başkasının bir çöp kutusuna diyelim ki.
Tamam, okey.
Bunu sonra geri alabilir miyim?
Oh Gott. Şimdi mantık olarak evet diyeceğim ama Almanya hukuk ülkesi, kurallar ülkesi, oraya attığın şey artık onundur. Öyle mi?
Evet, <laughs> yasak.
<laughs> Yani hem ben atıyorum, sonra geri çıkarmak istiyorum ama bitti. Muhtemelen çöp kutunun sahibiyle iletişime geçmem lazım.
Evet, diyor ki atılan şey artık sahibine ait değildir.
Değil mi?
<laughs> Geri almak, çöp karıştırmak yasaktır diyor yani.
<laughs> Ay çok ilginç. Yani bu mesele çok ilginç.
Evet.